Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Çok şükür Rabbime. Hanımlar, bugün birazcık kete yapmayı düşündüm. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bizim Erzurum yöresine ait ketemiz. Yalnız hanımlar, hamurunu tuttuktan sonra video çekmek aklıma geldi. Hamurunu nasıl yaptığımı açıklama bölümüne yazacağım. Ben hamurumu tuttum, mayalandı ve şimdi açma şeyine geldi, sırasına geldi. Şöyle yumaklarımı aldım. Bakın şöyle baya ben birazcık büyükçe aldım. Şimdi hamurumuzu açalım. Şurada unumuz var. Unumuzu şöyle serpiştiriyorum. Çok güzel bir hamur yoğurdum hanımlar. Yumuşacık bir hamur yoğurun. Yumuşak olunca daha güzel açılıyor hanımlar. Şöyle önce merdane ile birazcık açacağım. Sonra oklavayla açacağım. Gerçekten hamurum o kadar güzel açılıyor ki hanımlar. Muhteşem bir hamur olmuş. Şöyle hemen biraz daha unumu serpiştiriyorum. Bir sefer serpiyorum hanımlar. Sonradan un serpmiyorum. Şimdi hemen yufkamızı açalım. Dediğim gibi hanımlar, açıklama bölümüne ne kadar un, süt koyduğumu yazacağım. Gerçi ben biraz çok fazla tuttum hamuru hanımlar. Birazcık dolaba atmayı düşünüyorum. Ama yine de sizin ne kadarla yapacağınızı yazacağım hanımlar. Siz ona göre ölçünüzü azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hemen yufkamızı açalım. Bu şekilde yufkamızı açıyoruz hanımlar. Ben birazcık yufkamı büyüteyim. Tekrardan görüşelim. Evet hanımlar, ben hamurumu açtım. Tamamen masayı kapladı. Yani açılsa daha açılır hanımlar. Çok da güzel açıldı. Yalnız oklavama sığmıyor. Şimdi hanımlar bir tencerede bir su bardağı sıvı yağ ile şöyle göstereyim. Bir su bardağı sıvı yağ ile tereyağı, 250 gram tereyağını erittim, ısıttım. Şöyle bakın, yufkamın her tarafına gelecek şekilde serpiştiriyorum. Evet, bugün tam annemin yaptığı gibi yapacağım. Yalnız annem içerisine un kavurur koyardı. Benim çocuklarım unlu sevmedikleri için ben ceviz koyacağım hanımlar. Şöyle iyicene şöyle şu şekil yapıyorum ben. Her yerine yağ gelsin hanımlar. İsterseniz siz fırça yardımıyla da sürebilirsiniz. Bu şekilde yapıyorum ben. Her tarafına yağ gelsin.
Evet, her tarafını yağladıktan sonra şöyle hemen göz kararı ilk başta şu kenarı kesiyorum. Göz kararı hanımlar, istediğiniz genişlikte kesebilirsiniz. Ben şöyle 4 parmak, hatta 5 parmak genişliğinde şu şekil şeritler keseceğim. Şöyle kameramı biraz daha kalabilirsem. Evet, şu şekil 4-5 parmak genişliğinde şeritler halinde bütün yufkamızı keselim. Bu şekilde kestikten sonra hanımlar, ben şimdi oraya sonradan devam edeceğim. Şöyle birini alıyorum. Bakın şöyle bir tanesini aldım. İkinci şeritin üzerine yerleştirdim. Tekrardan ikisini şöyle birlikte alıyorum. Üçüncü şeritin üzerine yerleştiriyorum. Bu şekil üst üste koyacağım hanımlar. Evet hanımlar, ben yufkamın hepsini beşer parmak genişliğinde şeritlerde kestim. 3 tane yufkayı üst üste koydum. Kestiğim şeritleri üst üste koyup içine cevizi koyup bakın ketelerimin şeklini verdim. Tepsiye aldım. Şimdi ben tepsi mayası gelene kadar bekleteceğim. Sonra yumurtasını sürüp fırına göndereceğim. Evet hanımlar, ketelerimiz tepsi mayasına aldı. Şöyle 2 yumurta sarısına 1 yemek kaşığı yoğurt koyacağım hanımlar. İsterseniz yoğurt koyabilirsiniz, isterseniz süt koyabilirsiniz. Şöyle 1 yemek kaşığı yoğurdu koydum. Karıştıracağım. Üzerlerine süreceğim. Hangisi varsa onu koyabilirsiniz hanımlar. Yoksa da koymayabilirsiniz. Şöyle. Evet, şimdi hanımlar şöyle üzerlerine yumurtalarımızı sürelim. Evet. Hanımlar, ben 200 derecede pişiriyorum. Benim fırınım 200 derecede güzel pişiriyor. Siz fırınınızın ayarına göre pişirmenizi yapın. Şimdi bunları sürdükten sonra fırına götüreceğim. Piştikten sonra sunumda görüşürüz inşallah. Videonun başında da söyledim hanımlar. Hamurunu çekmeyi unuttum. Açıklama bölümüne neler koyduğumu yazacağım. Evet. Yumurtaları da sürdük. Fırına götüreyim. Evet hanımlar, ketelerimiz pişti. Çok da güzel oldu. Harika oldular. Bakın hanımlar, şöyle göstereyim. Şöyle sesini duyun. Çıtır çıtır. Evet. Erzurum ketesi cevizli yaptık. Bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.